Bir kısım böyle, onlara ehli sufi demiyorum ben. Kendisi onlar mutasavvıf. Yani tasavvufu okumuş insan. Yaşamamış. Böyle bunlar böyle çok okumuşlar. O ilimleri çok iyi. Bir tek bir şey soruyorum. Şeyhin oldu mu senin? Susuyor. Bir şeyhe intisap ettin mi? Susuyor. Bir şeyhi eşinden, çocuğundan, malından, mülkünden, zamanından, her şeyinden fazla sevdin mi? Susuyor. Şeyhi olmuş. Evet elhamdülillah benim şeyhim oldu. Her şeyinden fazla sevebildin mi? Fena fişeh oldun mu onda? Ses yok. Yok. Sen anlayamazsın bunu. Ben zaman zaman soruyorlar ya, işte Hazreti Mevlana ile Şems-i Tebrizi'nin aşkını bize anlatır mısın? He sana nasıl anlatayım ben bunu? Sen daha bir çiçeği sevemişsin, bir böceği sevememişsin. Sen eşim dediğin karını sevememişsin, kocanı sevememişsin. Sana nasıl ben sevgiyi anlatayım? Sen aşkın ucundan tatmamışsın ki sen. Basit bir şey söylüyorum. Sen diyorum bir başkası için göremediğinden dolayı gözyaşı döktün mü diyorum ben. Susuyor. Sen bir gece rüyanda göremediğin için sabah namazında kalkıp ağlayıp ben nasıl bu gece şeyhimi göremedim, ben bu kadar gaflete mi daldım, günaha mı daldım deyip sabah namazından sonra ağlarken şeyhini secdadenin önünde gördün mü? Hayır. Sevmedin. Evet.